Bu mu?
Evet.
Deveci.
Ha.
Kahire havasını göster.
Tabii canım, biz hep oynuyoruz.
Göster.
Aç bacağı aç.
Ver defile müziği. üç, iki, bir.
Yok yok yok.
Beğenmediniz mi?
Hayır, bir odun kıvamında yürüyor. Ben pek bir şey anlamadım.
Arkadaşım senden başka şansım yok. Düzgün yürü, beğendir kendini.
Hanım ama problemli ya.
Ne problemin var?
Ana tamam.
Peki sağdan sola yürü.
Evet.
Beğendiniz mi kaptan?
Ya ne bileyim hani.
Allah Allah! Daha iyisini mi gördün?
Kaptan, bundan başka şansım yok. Lütfen siz inin bir gösterin yürüyüşü de öyle yürüsün.
Ha ben göstereyim.
Evet.
Gel hanım ol gel.
Berke düğmelerle oynama.
Berke basma bir şey, gebertirim. Otur. Ben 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 mi göstereyim?
Evet.
Tamam.
Adam kendisine de uçakta bir hata yapmasın.
Ha. Tamam peki. Ya şimdi e, sonuçta bir sandviç ve tost falan vereceğiz. Hani daha biraz daha böyle hani albenisi olan bir hostes gibi yürürsek. Tamam, hani ne, ne bileyim hani şu kalça kısmı falan hani böyle çok böyle odunsu geldi bana da hani ne bileyim şöyle. Ya tabii koltuklara çarpmadan olursa sevinirim.
Pil- pilotluk sizin ikinci iş galiba.
E nerede göreceğiz, ne, nereye gideceğiz biz?
Vallahi ben bayağı bir ışık gördüm buradan yani.
Sen arkamdasın benim Amerikalı.
Evet evet.
Hocam şu pozisyonda ben benim arkamdaki olsam delhize melize bakmam yani.
Arkadaşım. Arkadaşım herkes senin gibi sapık mı? Yürü sen.
Ben yerimden çok memnunum.
Sen nereye bakıyorsun?
Delhize.
O Amerikalı herkesin arkasında, önemli değil.
Arkadaşım uçağın yanına git, adam gibi anons yap. Ankara, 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 Ankara.
Yedi metre ama ben elimi koyuyorum değil mi böyle?
Evet.
Ankara, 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 bir iki Ankara. Esen, Boğa gelin.
Kaptan bir örnek verin şuna.
Bağır bağır.
Camdan kafayı çıkarıp bir siz seslerin de öğrensin.
He?
Ha ben sesleneyim. <laughs>
Bir gösterin şuna. Camdan kafayı çıkarın göster.
Tabii tabii.
Camdan kafayı çıkarır.
Camdan. Evet.
Ön camdan.
Ön, ön camdan tamam.
Muhittin'i dinle. Ankara, Ankara, Pasifik'ten Ankara, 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 Pasifik'ten Ankara, Ankara. Hani Pasifik'ten de dedim ki dolaştırıyor zannetmesinler, bilerek misinler?
Tabii. Tamam. Git arkaya, develeri alın gelin.
Gelmiyor, gel develere gel. Ah. Heh, çağır. He, lan deve, dur.
Oo, bu çok yüksek, ben binemem buna.
İner iner o çöküyor. Böyle ayağı sekiz oluyor, çöküyor. Lan tutsun ha, pıt, ha. Çöktür, çöktür.
Arkadaşım sen de çöktür deveyi.
Das pısına tıs. Ha.
Ne yapıyorsun?
Eğilmiyor ki.
Arkadaşım öğrensene deveciler nasıl iniyor.
Nasıl bak? Nasıl tutsun ha pıs. Ha çöktü hayvan.
Nasıl tutsun ha pıs?
Ha hadi bari.
Firavun Bey, siz tekrar alana gidin de bir Amerikan uçağı inecek. Onu karşılayıp bir turist yollasanız.
O zaman ben indiriyorum onu.
Tabii siz arkada indirin uçağı.
Tamam.
Arkadaşım sen anlat.
Affedersiniz ben anlamadım. Bendeki gizli şeyi mi görecek? Hangi
Arkadaşım ne diyorsun?
Ee,
Hangi gizli şey?
Zaten e, müşteriyle problemler yaşıyorum.
Hanımefendi parayı verin.
Ne?
Üç, iki, bir, yallah.
Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay, yoksa sen de benim gibi sevdalı mısın hey? Şekerli misin vay vay, kaymaklı mısın vay vay, yoksa sen de benim gibi sevdalı mısın hey? La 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 la.